Salam dostlar, necəsiz? Neçə vaxtdır video çəkmirəm. Balı. İndi də Veda oyunu deyindir. 4 aydır, poçta 4 aydır ki video çəkmirik. İndi gedək burada bir dənə maşın oğurlayıb və polisləri qışqırdaq. Bu gün sizlərlə birlikdə polisləri qışqırdacağıq. Yox, bu maşın pisdir. Bizə sürətli maşın lazımdır. Gözləyim bir dənə sürətli maşın oğurlayım, indi gələm. Hə dostlar tapdıq. Oh. O da bir daha odum getdi yücə. Nəysə. Gedək, gedək şəhərin ortasında əzəməli. O bola çəkiləndə maşının ortasına gəlirlər. Nəysə gedək. Hə, məsələn, hər də elə bilərəm. Dostlar, mən təzə kanal açacağam. O kanalda oldu Foytex. E de güzel e, videolar çekeceğim. Nasıl gerek ki gerekek, tez gerek. GTA 5'ten hiç farkı yoktu. şarın ortasına gelelim. Gerek gerek gerek. Aha. Aha bir yıldızımız geldi. Buradan maşını saklıyor ki. Energiyonsuz kardeş. Niye geçsem polis? Polise bir tane vuracağım. Ha, silahın onu. Vurduk, vurduk. Bunu da öldürdük. Bir de başka şeyleri alak. Yok yok yok, yok. bu bana öldürdü. Bunu da öldürdük. Bunu da Yo Yok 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 maşın geldi maşın geldi. Yolumdan keşti portiyece motion portiyece portiyece koç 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 oh öldük neyse bir tane de kışkırtmayalım gel geldi neyse dostlar bir tane de motion götürdük ben burada silah seçecek polisin silahını götürecek ha buradan ateş ediyoruz. Neyse buradan vurduk. Ama konuştuk ya Koç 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 koç. Al şuradan polisler diyelim. Hint polisleri. Bu şehirde Hint polisler bası diyalım. Drift of the game. Ha polis de bu. Yok polis de Aha kapakta ondan bir tane var. Kaçın kaçın kaçın. Yedin de balığı. Ne şuradan polisini atmışlar. Neyse. Burada saklayayım düşüyorum burada. Polisler geldi onları öldürürüm. Bu da pomusun. <laughs> Aha. Bunu topancasın oğlum. Aha, gelelim de buraya. Ee, sen ara gelersen. Aha bütün yerim kurdum. Oh. Yo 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 canım kaldı canım kaldı. Yo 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 ah. Oh. Öldüm. Neyse. Neyse burada bir tane ne yapayım. Polis şeyledi. Bütün polisleri yıkacağım burada Neyse. Şimdi işi bitti. Aha polis geldi. Abla sen ne insan ya? Mana tonun üstü. Mana eksi de sana lan ha. Ha. Lan geldi polis. Ay sana da geldi sana. Neyse. Aha oradan da polis geldi. Ola. Ne çıdı polis? O polis maşını da patladı. Ay iki tane polis geldi. Ugh. Ah, bu Hint polisler de boşumuzu karabeladı. Uf, ne kadar el adam. Orada da bir tane adam el. Üç yıldızımız oldu. Oyunun en çok rekordudur. Не чеда на پولیس машина во Гурд гурд гурд. Гурд коц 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 коц. ту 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 Hasan ne gelip sen buraya? Koç, koç, koç. Koç, koç, koç. Aha. Uydu. Bu arada. Ne kadar polis maşını getirdik bura. Oyun dayanacak ya. Durak. Allah Ola ya. Uf. Çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Al bunu al. Koç, koç. Aha, ajanlar geldi. Bu ajanlar da. Ajanları da öldürdü mü? <Gülüyor> <Gülüyor> Aha, bir tane daha ajan daha. Oo! Bu neydi? <laughs> kaç kaç kaç. koç, koç, Öleceğim, öleceğim. <laughs> Neyse dostlar. Polisleri kışkırttık gördüğünüz gibi. Hı? Ümit ki beğenmişsinizdir videomu. Neyse. Gözde gözde ya polis. Gözde ya. Polisin kanacağına bakalım. Gözde mi? Oha ne kadar silahımız var. Aha o da bana silah Sen kime sen ya? Polis kaşendi bence. Koç, ya. Orada bir tane polis var. O da koç, o Biz oraya gelin. O bana oraya geçsem burada ya. Obala, Nerede? Barış mı <laughs> oh! Sonunda keştik. Arka atışta. Ha, ağaca kaydı. Son maşını sürebiliyorlar. Polis yazdı bize, şikayet polisi. Neyse, oğlu. Gelir, gelir, gelir. Bismillah, bismillah, bismillah. Öldür, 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 öldür. Bu gitti. öldürdük. Buradan acayi polis geldi. Aa oh, bu normal mu? Gidek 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 Beni gide. gide, oh! öldürdüler. Git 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 git. Dostur kaçay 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 kaçay. Hepsi bizi öldüreceğiz. Sən ora gəlsən ya polis. Of! Oh! Öz qorsun öldürəcəkdi bizi. Gecə öldürəcək, öldürəcək bu polislər də. Всё. Sağ olun dostlar, sağ olun. Mən də bu polislərdən qaçaq. Polis maşını mı gələr? Nəsə sağ olun dostlar. Görüşənədək. Good, good, good. And if they're motion top of water.